Kronik mutsuzluk sendromunu konuşmak için de on beş dakikamız ve bir konuğumuz var. Bahar Tezcan, hoş geldiniz, psikiyatrist. Kronik mutsuzluk diye bir şey var değil mi?
Hoş bulduk Seda. Var tabii. Tanımlayalım mı?
Peki nasıl tanımlarız?
Kronik mutsuzluk sendromu diye bir tanım var. Bunu psikiyatrik anlamda bir tanımlayayım. Ondan sonra psikiyatrinin daha yaygın sosyolojik felsefe adına da bir şeyler söyleyeyim.
Hı hı.
E, çünkü insanları hani psikiyatri kavramlarıyla yormayayım. Şimdi kronik e, mutsuzluk sendromuna biz psikiyatride distimi diyoruz. Yani distimi kavramında en az işte iki yıl devam eden, bu iki yıllık süre içerisinde iki ay bile iyilik hali olmayan, iyilik hali dediğimiz normlar, normlara doğru çıkmayan bir süre boyunca insanın kendini depresif, üzgün, mutsuz, eskiden zevk aldığı şeylerden artık yapamayan, uyku bozukluklarına sahip, iştah problemlerine sahip, konsantre olamayan, dikkatini veremeyen, iş hayatını aksatmış gibi pek çok bulgularla birlikte seyreden bir durumun toplamına kronik mutsuzluk diyoruz. Psikiyatri böyle tanımlıyor ama şimdi psikiyatrinin dışında pek çok insandan duyduğumuz bir kavram. Eminim sen de denk geliyorsun, hepimiz de denk geliyoruz.
Hı hı.
Kronik mutsuzum. Herkes de şu anda toplumda da böyle bir virüs gibi ben çok mutsuzum, kronik mutsuzum gibi bir durum var.
O zaman bir yanlış kullanım var orada.
Yanlış bir kullanım var. Şimdi gerçek kronik mutsuzluk az önce tarif ettiğim çok ciddi bir durum.
Ya iki yıl boyunca o halin içinde kalmaktan söz ediyorsunuz.
İki yıl boyunca devam eden bir durum, çok ciddi bir me- meseleden bahsediyoruz ve psikiyatrik bir olgudan bahsediyoruz orada.
Evet.
Eğer bunların hepsini kapsıyorsa insan muhakkak bir yardım almalı. Çünkü iki yıl boyunca böyle bir durum zaten yeti kaybına, yaşam kaybına dahi sebep olabilir sonunda.
Evet, evet.
Aslında bahsettiğimiz e, bunun dışında insanların kronik olarak mutsuzum dediği daha yaygın, daha hepimizin rastladığı durumlar değil mi etrafta?
Evet.
Öyleyse peki burada neyi kastediyoruz? Bu durumların zaman zaman olması, zaman zaman da kaybolması. Şimdi program başından beri çok güzel konuşuyorsunuz. Zaman zaman olan bir şeydir diyoruz. Mutluluk bir bazen andır, bazen bir dönemdir diyoruz. Bazen geçmişi hatırladığımızda mutlu yıllarımdı diyoruz. Geçmiş, yani şu anda işte mutlu bir andayım diyebiliyoruz. E, mutlu bir zaman beni bekliyor diyoruz. Demek ki anlardan, dönemlerden oluşan bir meseleden bahsediyoruz. Bir insanın kronik olarak mutsuzum demesine baktığımızda olumlu taraflarını, mutlu anlarını görmediği, atladığı ya da inkar ettiği ya da buna çok alışmış bir söylem olabilir. Toplumsal olarak zaten şu anda insanların birbirine ben çok mutluyum dediğinde bazen yargılandığını da görüyoruz. Böyle bir ortamda nasıl mutlu olunabilir ki, sen duyarsız mısın gibi bir dayatma gelebiliyor yan taraftan.
Evet, evet.
Yani ben mutluyum diyebilmek de bir mesele haline geldi artık şu anda.
Evet.
Dolayısıyla ben mutsuzum daha norm.
Daha kabul edilebilir ve daha meşru. Neden? Çünkü dünyada acılar var, savaşlar var.
Evet.
Elbette bunlar e, hüzün, öfke, kaygı, korku sebepleri.
Hı hı.
Ancak mutsuzluk dediğimiz dönemde çok uzun bir zamana yayılan bir meseleden bahsediyoruz. Dolayısıyla meşru olan aslında mesele e, bazen mutluyuz, bazen de mutsuzuz.
Tamam.
Kronik olarak aslında iki yıl böyle devam ediyorsak eğer ruhsal bir bozukluktayız demektir.
Hı hı. Evet. Şunu anlıyorum. Ee, biz kronik mutsuzuz ifadesini tıpkı narsistik ifadesi gibi biraz yanlış ve fazlaca kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Yani bonkör davranıyoruz. Aslında bu kullanımlar yeri değil.
Evet. Aynen öyle.
Bir de öte yandan
Moda.
Psikiyatrinin bütün tanımları fazla kullanılıyor bence.
yani biraz basının da etkisi var.
Depresyondayım da fazla.
Çabuk
Değil mi?
Onu
moda oluyor değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Psikiyatri çok çabuk modalara yol açabilen bir şey yani.
Psikiyatristler mutsuz olmalı bence bundan.
Evet.
Değil mi biraz?
Psikiyatri, yani psikiyatristler bazen mutsuz oluyor, bazen mutlu oluyor.
Evet.
Moda olması aslında tanıtıcı olması anlamından ve farkındalık olarak hakikaten yola giriyorsa eğer bir mesele bence çok kıymetli.
Ya bir yandan farkındalık ama
Hı hı.
ya çünkü mesela depresyonda zorlanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Herkes depresif, depresyondayım ben diyor bize.
Depresifim diyorlar, depresyondayım diyorlar.
Evet. Evet.
O da modalardan dolayı yanlış tanımlanıyor.
Değil mi? O da, o da, o da tanım. Biraz psikiyatri tanımları hep aynı.
Orada da gerçekten klinik klinik depresyon dediğimiz şey ciddi bir hastalıktır, tedavi gerektirir.
Evet.
Bravo.
Ama insanların orada depresifim dediği şey hüzün, kaygı,
Hı hı.
Anlık.
korku gibi hayatın herhangi bir durumuna verilen reaksiyonda insanların tanımladığı şey depresif oldu.
Mutsuzluk.
Herkes de bu dille konuştuğu için birbirini anlıyor. Ben depresifim dediği zaman kimse olmuyor, olmuyor.
Orada o yüzden bir yanlış anlaşılma olmuyor. <laughs> Evet.
<laughs> Yani modaların da böyle bir aslında duyarsızlaştırıcı etkisi vardır. Ben depresifim dediği anda birisi geçer, hani ne oldu tamam deyip kapatabiliyor insanlar birbirine. Belki de ama burada şöyle bir problem oluyor. İşte modanın yarattığı bir problem.
Evet, gerçek hastalar için sıkıntı olabilir.
Gerçek depresyonları belki de atlayabiliyoruz.
Evet.
Gerçek depresyonda olan insanlar da
Bir de gerçekten mesela depresyon tanısı almış bir hasta eve gidince ben de depresyondayım. Ben de. <laughs> Bakıyorsun ailenin hepsi depresyonda
bende de var.
Tabii,
Değil mi? De öyle
gibi oluyor. Evet, o,
tabii, evet.
diyorlar.
O arada gerçek depresyonda olanlar için
onu aşmak lazım. Evet.
Atlanabiliyor tabii ki.
atlanabiliyor. Peki burada aslında e, mutlu olmak ayıp mı e, gibi bir e, soru da var. Az önce çünkü söylediklerinden sanki insan mu, duyarsızmış gibi de yaftalanabiliyor mutlu olunca.
Hmm. Evet, evet.
Ona da geleceğim ama size şunu sorayım. Bir e, araştırma diyor ki e, uzun süreli e, bir açıklama daha doğrusu. Uzun süreli mutsuzluk yaşayan kişilerin beyinlerinde küçülme meydana geliyormuş. Böyle bir bilginiz var mı?
Bravo. Evet. Kronik depresyonda da beyin küçülür. Beyin küçülmesi olabilir ama beyin küçülmesi hani küçücük kalır gibi bir şey değerlendirmeyin.
Hı hı.
Beyinde bizim istediğimiz volüm azalması olur. O hafıza merkezi de küçülür aynı şekilde. Evet. Amigdalasında boyut artışı olabilir. Nihayetinde beyninizi nasıl kullanıyorsanız Orada bir aynı kastaki gelişme gibi beyinde gelişme olur. E şimdi depresif duygu durumu içerisinde sürekli olumsuz anılarda beyinde küçülme, depresyonda özellikle beklediğimiz bir şey. Bu ama e, sansasyonel mi geldi size?
Evet.
Yani beyin büyümesi ve küçülmesi üzerine, evet.
<chuckles> Öyle geldi. Mesela bu değişmeyecek de bir şey gibi düşünüyorum. Yani küçülen bir beyin tekrar bir daha büyümez herhalde.
Ha. Tekrar büyüyebilir.
Yani depresyon geçince.
Evet, depresyon tedavisinden sonra da yine aynı şekilde geri dönebilir.
Hı. Evet. E,
Ama esas bizim beyinde küçülme dediğimiz şey mutluluk, mutlulukla alakalı olan kısımda değil de daha çok Alzheimer'da tabii ki.
evet,
Yani öyle bir
Tabii demansta.
unutkanlıkla ilgili.
küçülme hayal etmeyelim.
Hı hı.
Öyle bir küçülme hayal etmeyelim. Özellikle onun altını çizeyim istedim.
Hı hı hı. Peki.
Demansta olan durumda beyin küçülmesi dediğimiz, genelde dediğimiz
Tabii demansta, tabii yaşa bağlı.
Hı hı.
işte meselede evet beyin küçülüyor ama o büyümüyor tabii ki, öyle bir durum yok.
Tabii tabii. Yani o, o, o tip bir küçülme değil.
Geçici hastalıklar dediğimiz, depresyon geçici bir hastalıktır genellikle.
Hı hı.
Öyle durumlarda beynin belli bölgelerinde kan akımı azalmasına bağlı daha hafif küçülmeler olabiliyor. Sonra yeni yapılanmalarla farklılaşabiliyor. Ama bu geçici hastalıklar için geçerli.
Evet. Ne, neyse ki öyle. Şimdi e, bu e, mutlu olmanın, mutlu hissetmenin e, utanılacak bir durum olduğu, yani evet dünyamızda çok acılar, çok e, çileler, çok büyük ızdıraplar varken aslında mutlu e, olmak ayıp ve duyarsızca bir his gibi bir yaklaşım da var. Ben bu konuyu çalışırken e, Ahmet İnan, İnam'ın, Profesör Doktor Ahmet İnam'ın Mutsuzluk Ahlaksızlıktır kitabına denk geldim. <laughs> Ve çok e, hayranlıkla da e, okudum. Özet olarak diyor ki insanın mutsuz olmaya hakkı yoktur. Çünkü mutsuz olan insan hayata çok az şey verebilir. İnsanlara vereceğimizi veremediğimiz için bu durum bizi hep borçlu kılıyor ve sorumluluğumuzu yerine getirmemizi engelliyor ve bu da bir yerde ahlaksızlık oluyor. Çünkü güzel olmak, güzel insan olmak bizim en büyük sorumluluğumuz diyor. Yani aslında dünyada çileler var, acılar var deyip de bir yandan e, bütün bunları e, negatif bir ruh haliyle evet ben e, çok duyarlıyım, hisliyim ve hepinizle, herkeyle, herkesle empati yapıyorum bakış açısının doğru olmadığını söylüyor.
Ya aslında onu altını şöyle de bir isterseniz toparlayalım. O ben çok severim bu bakış açısını ama tabii çok kor ahlakçı bakış açısından bahsetmiyorum. O başka bir yönetim tarzı.
Hı hı.
Mutlu olmak ahlaki bir sorumluluktur diye çevirelim bunu.
Evet.
Öyle söylenir. Yani Ahmet Hoca da söylemiş.
Hı hı.
Pek çok yerde de böyle geçer. Mutlu olmak ahlaki bir sorumluluktur. Çünkü insan ancak mutlu olduğunda verimli olabilir.
Evet, öyle diyor zaten, evet.
Ve hani anlamlı bir hayat inşa edebilir.
Hı hı.
Hani ahlakla da bu çok ilişkilendirildiği için bence öyle akılda kalsın. Hani mutlu olmak, depresyondan kurtulmak da kişinin ahlaki sorumluluğudur der mesela bazıları.
Hı hı.
Çünkü o da verimi, üretkenliği azaltır. Bu tabii aynı şekilde hastaları güçlendirecek, iç motivasyonlarını arttıracak da bir şey.
Tabii ki mutlaka öyledir.
O yüzden bence bunun altını böyle çizmiş olalım.
Bir tehlikeli bir duruma doğru gitmesin. Ben bir buradan bir çok kısa bir giriş yapayım. Şimdi ahlaki bir sorumluluk dediğimiz zaman mutsuz olanları ve depresyonda olanları Ciddi anlamda ötekileştirmiş, şimdi daha da kaygıya düşürmüş olabiliriz. Ben bunu yapamıyorsam eğer ahlak problemim var diyebiliriz.
Hımm.
O yüzden bence oradan ahlak kelimesini şöyle yavaşça çıkaralım. Daha ahlaka bağlamadan e, bir mutsuzluğa da bir alan açalım. Çünkü insanın oluş hali ve varoluş hali de dedik ya bir yandan.
Hı hı.
Bazı dönemlerde mutsuz da olabiliriz. Ona bir kucak da açalım. Çünkü zaten var olacak. Bundan dolayı suçluluk duymayalım. Zaten o katı değer yargılarımız nedeniyle de geliyor ya mutsuzluk dediğimiz mesele. Hani biraz da işte o katı ahlak, yasa, tabu, katı gelenekler nedeniyle de mutsuzluklar oluşuyor. O yüzden biraz daha esnek bakalım bu durumlara diye altını çiziyorum.
Hı hı.
Ya ben de aslında az önce o ahlak, kor ahlakçı bakış açısından çıkarken e, aynı şeyle, aynı
Hı hı. Hı hı.
Evet.
gerekçeyle çıktım. Sadece bu sözü tanımlamayı arzu ettim.
Hı hı, hı hı.
Çünkü bu söz literatürde geçen bir söz. Yani hani şey değil. Sadece Ahmet Hoca'nın lafı değil.
Evet, evet.
Hı hı.
O bu, bu gerekçeyle söyleniyor.
Yorumlanmalı ama değil mi? Tehlikeli olabiliyor.
Yoksa yani ahla, ah, ahlak odaklı, evet.
Konfüçyüs gibi konuştunuz hocam. O da öyle, e, Konfüçyüs de insanın en önemli erdeminin bu olduğunu söylüyor. Yani, e, her şeye rağmen bir erdem, e, kelimesiyle kullanıyor.
Erdem olarak, erdem kelimesini özellikle kullanarak, evet. Hı hı.
Jin, e, diyor Çince'de buna. Yani var olan sorumluluğunuzu yerine getirmek. Biraz önce Buda'dan bahsettik. O da şöyle diyor. Bu gerçeği kabul edin. Acı diye bir şey var. E, bunun yolları var. Hani, salt bundan kurtulamayız.
Hı hı.
Biz özellikle e, şimdi değerli hocam anlatırken tabii ben tarihi olarak bakıyorum. Biraz önce söylediğim gibi hem antik Yunan'da hem de Orta Çağ İslam hekimleri mesela buna hani onlar melankoli diye e, tanımlıyorlar ve özellikle e, kara safra diye bir e, sıvının vücudu e, ve beyni tamamen yayılmaz. O dönemin tıp anlayışı tabii çok e, geri olarak.
Hı hı.
İbn Sina çok enteresan e, çözüm önerileri var bu kronik mutsuzluğa karşı. E, işte hafif yemek yemek, ılık duş almak, e, güzel kokular sürünmek, tabii tabii müzik dinlemek, müzik dinlemek gibi e, <laughs> mercimekten, baklagillerden, acıdan ve ekşiden uzak durmak gibi e, İbn Sina'nın da böyle tabii o dönemin e, on birinci yüzyıldan bahsediyoruz.
Müzik var mı? Hı hı. O!
E, şeyleri, bir, bir takım yaklaşımları var. Yani insanlar bu kronik mutsuzluğa da kafayı takmış ama e, bunu e, tabii şimdi modern terapilerin ötesinde de Kanuni'nin bir sözü var, bir divanında bir şiiri var, çok güzel, onunla noktalayayım.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki, e, gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur, ne dem baki ne gam baki, ne sevinç sonsuz ne üzüntü sonsuz.
Evet.
Bu da bir tür terapi gibi.
Bu da geçer yahu. Öyle, evet, bravo.
Evet, aynen.
Evet. Bu bölümü noktalamadan önce siz de testin sonucunu öğrenmek ister misiniz?
Evet, büyük bir merakla bekliyorum.
Peki, o halde söylüyorum. Mutluluk düzeyiniz ilgiye ihtiyaç duyabilir. Hayatınızın çeşitli alanlarında zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Duygularınızı sevdiklerinizle konuşmayı ve profesyonel destek almayı düşünebilirsiniz.
Hah.
Duygusal refahınız üzerine çalışmak yaşamda daha fazla tatmin elde etmenize yardımcı olabilir diyor.
Tamam, hocalarım da burada var. Ben hazır bulmuşken.
<chuckles> Siz evet, çıkışta
Bunlar hep tarihten
<laughs> Evet,
randevulaşarak.
oluyor biliyorsun.
evet, aynen öyle.
<chuckles> Peki.
<chuckles>